Evet. Unuttuk sizin fıkranızı. Sırası mıdır acaba?
Evet, e, fıkra, fıkrayı anlatman lazım.
Yoksa...
Efendim, e, Ramazan davulu falan deyince ben çok fıkra bilirim ama birisi bana bir fıkra anlattı, bir tane aklıma gelmez şu anda. Şu anda Ramazan falan davul falan denildi. Bir Ramazan'la ilgili fıkra geldi aklıma. Efendim köyün bir tanesine bir tilki dadanmış. Köydeki kümeslerdeki bütün tavukları teker teker çalıp çalıp yiyor. Köylü çeşitli tuzaklar kurmuşlar. Hepsinden kurtulmuş. Birisi demiş ki ya bunu bir bombalı tuzak yapalım. Bu demiş bir tavuğun içine bombayı koyalım, bir yere saklayalım. Tilki bunu yerken patlasın, hem ölsün biz de kurtuluruz. Tamam demişler. Bir bombayı düzeneye yapmışlar. Bir tavuğun içine koymuşlar, bir tarafa atmışlar. Tilki gelmiş. Ya demiş, acayip böyle bir şey. Hiç şimdi köylünün böyle buna bir ikramda yapacak hali yok. Bu da bir demiş bir durumu var. Sağdan sakmış, bombayı görmüş. Görünce biraz şöyle bir elli metre uzağa gitmiş, yatmış. Biraz sonra kurt çıkmış gelmiş. Sağa bakmış, sola bakmış, tavuğu görmüş. Tilkiye bakmış. Demiş tilkiye, ya tavuk var, evet gördüm. E, yesene. Yok dedi, ben demiş orucum demiş. Vallahi demiş, kurt, kurt. Daha bitmedi, bitmedi efendim. Efendim bitmedi, sonunu bekleyin. Bunun üzerine kurt demiş, vallahi ben demiş, oruç değilim, ben yerim. Gitmiş bombayı tavuğa el atar atmaz, bir patlamış, tavuk bir tarafa parçalamış vaziyette, kurt kanlar içinde bir tarafta. Yavaş yavaş tilki kalkmış, gelmiş tavuğu almış, yavaş yavaş yiyor. Kurt şöyle hafif gözünü açmış. Ulan yalancı şerefsiz demiş, hani oruçtun. Salak demiş, biraz top attı, duymadı mı demiş.